Harika çalım. İçeri ortala. Mahalle takımı gibisiniz.
Gole geliyor.
Canlanın biraz.
Düşman katledildi. Seri katil. Düşman katledildi. Buraya kadar. Düşman katledildi. 2'de 2. Rakip katledildi.
Well played.
Ben bir dünya yıldızıyım.
Takım arkadaşın katledildi.
Voley geliyor. Harika çalım.
Bir düşmanı katlettin.
İçeri ortala.
Takım arkadaşın katledildi. Saldır! Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz saldırı altında. Düşman seri katile bağladı.
Takım adı.
Arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Saldır!
Mahalle takımı gibisiniz. Canlanın biraz. Voley geliyor.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin. 2'de 2. 3'te 3. Takım arkadaşın katledildi.
Ben bir dünya yıldızıyım.
Bir kuleyi yıktın. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Voley geliyor. Harika çalım. İçeri ortala. Woohoo! Gördün mü?
Kuleniz saldırı altında. Düşman seri katile bağladı. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Seri katil.
Harika çalım. İçeri ortala.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Woohoo! Ha, gördün mü? Voley geliyor.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin. 2'de 2. 3'te 3.
Ben bir dünya yıldızıyım.
Takım arkadaşın katledildi. Bir kuleyi yıktın.
Mahalle takımı gibisiniz. Canlanın biraz. Voley geliyor.
Kana susamış. Buraya kadar.
Az farkla al.
Düşman seri katile bağladı. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Voley geliyor. Gördün mü?
Buraya kadar. 2'de 2.
Mahalle takımı gibisiniz. Canlanın biraz.
Düşman katledildi. 2'de 2.